Arkadaşlar merhaba. Bugün dokuzuncu sınıflar için sadece klasik sorulardan oluşan bir yazılı videosu hazırladım. Kanalımızda yaptığımız ankette arkadaşlarımız daha çok klasik soru istediler. Öğretmenlerinin klasik yazılı yapacağını söylediğini söylediler. Biz de bu ankete istinaden ne yaptık? Sizler için sadece klasik sorulardan oluşan bir video hazırladık. Ben zaman kaybını önlemek için bu soruların cevaplarını burada tek tek yazmayacağım. Çünkü buraya yazdım. Onları birlikte tekrarlayacağız. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Tarih biliminin özelliklerini yazınız demişiz birinci sorumuzda. Arkadaşlar bu çıkabilir ya da tarihin tanımı çıkabilir. Tarihin tanımı çıkarsa ne diyeceğiz? Tarih geçmişte insanların başından geçen olayları yer ve zaman belirterek sebep sonuç ilişkisi içerisinde objektif olarak inceleyen bilim dalıdır. Yani tarihin tanımını yaparken geçmişi kullanın, insanı kullanın, yer zaman, sebep sonuç, objektif, objektif ve sosyal bilim olduğunu söyleyin. Ya o çıkar ya da tarih biliminin özellikleri sorulur. Şimdi tarih biliminin özelliklerine birlikte bakalım. İnsan tecrübesinin tamamı tarihin konusu içine girer. Yani insanlarla ilgili olacak tarih. Tarih insanı her yönüyle ve bütün yaptıklarıyla anlamaya çalışır. Tarihi olayların aydınlatılmasında en önemli unsur belgedir. Tarihi olaylar tekrarlanamaz. Bu nedenle doğa bilimlerinde olduğu gibi deney ve gözlem metodunu tarihçiler kullanmaz arkadaşlar. Doğa bilimlerinin kesin kanunları olmasına rağmen tarihte kesin kanunlar yoktur. Yani biz yeni bir bilgi bulduğumuzda, yeni bir belge bulduğumuzda tarihi bilgiler değişir. İşte bunlar tarih biliminin özellikleri. Şunu da belirtelim. Biz bir tarihi olayı incelerken bugünün şartlarına göre değil, olayın meydana geldiği döneme göre düşünmek zorundayız. İkinci sorumuz, birinci elden ve ikinci elden kaynakların özelliklerini yazın demişiz. Arkadaşlar birinci elden kaynak dediğimiz yani ana kaynak olayın geçtiği döneme ait belge ve buluntulardır. Yani kitabeler, işte abideler, arkeolojik buluntular, paralar, yani olayın olduğu zamanda meydana getirilecek. Mesela Çanakkale Savaşı'ndaki bir e, erimizin hatıratı, bu birinci elden kaynaktır ve bunlar en güvenilir kaynaktır. Biz tarihçiler önce birinci elden kaynağa ulaşmaya çalışacağız. Eğer bulamazsak ikinci elden kaynağa. Peki ikinci elden kaynak nedir arkadaşlar? Olayın geçtiği döneme yakın ya da o dönemin kaynaklarından yararlanarak meydana getirilen eserlerdir. Mesela Emrah Safa Gürkan hocamızın kitapları, mesela İlber Ortaylı hocamızın kitapları, mesela ansiklopediler. Bunlar o dönemde meydana getirilmemiş, o dönemin eserleri incelenmiş ve yazılmış. Bir daha tekrarlıyorum. Eğer biz birinci elden kaynak bulamazsak ikinci elden kaynaklara başvuracağız. Bizim için birinci elden kaynaklar daha güvenilirdir. Üçüncü sorumuz, aşağıdaki tarihe yardımcı bilimleri açıklayın demişiz. Antropoloji insan ırklarını inceler arkadaşlar. Paleografya yazıları, alfabeleri ve bunların zaman içindeki değişimlerini inceler ve yazıları okur.
O zaman şöyle diyelim. Antropoloji insan ırkını inceler. Paleografya eski yazılar okur. Burada birkaç tane daha söyleyelim. Heraldik armaları inceler. İşte nümizmatik eski paraları inceler. Ondan sonra ne diyelim? Filoloji dillerin yapısını inceler. Diplomasi antlaşmalar inceler. Epigrafi kitabeleri inceler. Etnografya toplumların kültürlerini, geleneklerini, göreneklerini inceler. İşte bunlar da tarihe yardımcı bilimler. Başka ne var? Coğrafyayı biliyorsunuz zaten. Bir de kimyada karbon on dört metodu var. Biz bir kimyadaki karbon on dört metoduyla bir belgenin orijinal olup olmadığını anlıyoruz. Kaç yıllık olduğunu anlayabiliyoruz. Dördüncü sorumuz. Türkler tarih boyunca hangi takvimleri kullanmıştır? Arkadaşlar biz on iki hayvanlı Türk takvimi, Hicri takvim, Celali takvim, Rumi takvim ve Miladi takvimi kullanıyoruz. Bunlarla ilgili kısa açıklama yapalım. Burada sadece Hicri takvim ay yılı esaslıdır. Diğerleri güneş yılı esaslıdır. Türkler Müslüman olmadan önce on iki hayvanlı Türk takvimini kullanıyorlar. Burada bir yıl üç yüz altmış beş gündür. Her yıla bir hayvan ismi veriliyor. İşte kedi yılı, köpek yılı, tavşan yılı, ejderha yılı gibi. on iki yılda bir tekrar bu dönüyor. Hicri takvim ay yıl esaslıdır. Türkler Müslüman olduktan sonra kullanmıştır. Hazreti Ömer döneminde meydana getiriliyor. Başlangıcı Peygamber Efendimizin Mekke'den Medine'ye hicreti. Celali takvim Selçuklular döneminde kullanılıyor. Güneş yılı esaslıdır. Mali işlerde kullanılıyor. Rumi takvim yine Osmanlı Devleti'nde mali işlerde kullanılıyor. Miladi takvimde bugün kullandığımız Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi altıdan beri kullanmamızı istediği takvim. Yani biz miladi takvimi bin dokuz yüz yirmi altıdan beri kullanıyoruz. Miladi takvimde biliyorsunuz Hazreti İsa'nın doğumu sıfır kabul ediliyor başlangıç. Hazreti İsa'nın doğumundan sonrasına biz milattan sonra, doğumundan öncesine milattan önce diyoruz. Bir yıl üç yüz altmış beş gün altı saattir. Şunu da belirtelim. İlk ay yılı esaslı takvimi Sümerler yapıyor. İlk güneş yılı esaslı takvimi de arkadaşlar Mısırlılar yapıyor. Hicri takvim hakkında bilgi verin demişiz. Az önce zaten anlatmıştık ama burada yine tekrarlayalım. Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonra kullanmışlardır. Bu takvimde Hazreti Muhammed'in yani Peygamber Efendimizin Mekke'den Medine'ye hicreti altı yüz yirmi iki yılı başlangıç kabul edilmiştir. Hazreti Ömer döneminde oluşturulmuştur. Ay yılı esaslı bir takvimdir. Bu takvime göre bir yıl üç yüz elli dört gün sekiz saattir. İşte bu yüzden arkadaşlar Ramazan bayramı, Kurban bayramı ne yapıyor? Hep on on bir gün öne geliyor. Biz dini günlerde yine hala bu takvimi kullanıyoruz. Ayrıca bir ay yılı bir güneş yılından yaklaşık on bir gün eksiktir arkadaşlar. Diğer bir adı da Kameri takvimidir. Günümüzde İslam dünyası dini günlerin hesaplanmasında hala hicri takvimi kullanıyor. Altıncı soruyla devam edelim. Eski taş çağı hakkında bilgi veriniz. Biz biliyorsunuz arkadaşlar şunu söyleyelim.
Tarihi, tarih öncesi devirler ve tarihi devirler diye ikiye ayırıyoruz. Burada bizim için önemli olan ne arkadaşlar? Yazının icadı. Yani tarihçiler yazının icadından önceki döneme tarih öncesi dönem diyorlar. Yazının icadından sonraki döneme de tarihi çağlar diyorlar. Yani bizim için en önemli şey yazı. Yazı ne zaman bulunuyordu? Milattan önce üç binlerde Sümerler tarafından bulunuyordu ve böylece tarihi çağlar başlıyordu. Peki tarih öncesi çağları kaça ayırıyorduk biz? İkiye ayırıyorduk. Ne diyorduk? Taş çağı ve maden çağı. Yine taş çağında eski taş, orta taş ve yeni taş diye üçe ayırıyorduk. Maden devrinde bakır, tunç ve demir olarak üçe ayırıyorduk. Burada arkadaşlar bize neyi sormuş? Eski taş dönemi ile ilgili soru sorulmuş. Eski taş çağı ile ilgili ne diyeceğiz? İlk insanlar ormanlarda ve ağaç kovuklarında, göl kenarlarında yaşamışlardır. Hayvanları avlayarak ve yabani otları toplayarak beslemişlerdir. Yani avcı ve toplayıcıdırlar. Bu dönem arkadaşlar en uzun dönemdir. Yani insanlık çağının en uzun dönemidir. Zamanla bu dönemde yontularak taşlardan sopalara takılan silahlar yapılmıştır. Yani ilk zamanlarda ormanlarda, su kenarlarında, mağara kovuklarında yaşamışlardır. Bunlar avcı toplayıcıdır. Zamanla ne yapmışlardır? Taştan aletler, sopalar yapmışlardır. Burada yeni taş sorulabilir bir de. Yeni taşla birlikte arkadaşlar insanlar ilk defa yerleşik hayata geçiyor. Tarımla uğraşıyorlar, hayvanları evcilleştiriyorlar, e, dokumacılık yapıyorlar, ticaret yapıyorlar. Burada eski taş ya da yeni taş yani Neolitik dönemi sorabilir hocalarınız. Neolitik dönem deyince aklınıza kesinlikle yerleşme gelsin. Burada başka ne soru çıkabilir? Ee, neden tarihi çağlara taş ve maden çağı diye isim verilmiş? Çünkü insanlar önce taşı kullanmış, sonra madeni kullanmış. Yani insanların kullandıkları aletlere göre tarih öncesi çağlar isimlendirilmiş. Eğer bir yeri kazdığımızda en az en altta taş çıkar, sonra topraktan eşyalar çıkar, sonra madenden eşyalar çıkar. Çünkü insanlar önce taşı kullanmış, sonra Neolitik dönemde topraktan kapkaçak yapmışlar, sonra madeni kullanmışlar. Yazının icadıyla birlikte de arkadaşlar bu tarih öncesi çağlar bitiyor ve tarihi çağlar başlıyor. Göbekli Tepe hakkında bilgi verin demişiz. Arkadaşlar bu dönemde Anadolu'daki üç tane önemli yerleşim merkezini bilin. Göbekli Tepe'yi bilin, Çayönü'nü bilin, Çatalhöyük'ü bilin. Önce e, Göbekli Tepe'yi anlatalım, sonra diğerlerini söyleriz. Göbekli Tepe hakkında bilgi verin demişiz. Göbekli Tepe biliyorsunuz Şanlıurfa'da UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alıyor. Burada ilk defa kazıları Klaus Schmidt yapıyor. Günümüze kadar keşfedilen en erken tarihli dini mimaridir burası. Yani insanlar, insanların yaptığı dini mimarinin ilki nerede arkadaşlar? Göbekli Tepe'de. Günümüzden yaklaşık on iki bin yıl önce insanlar daha yerleşik hayata geçmeden ibadethaneler yapmışlar. Bu da bizim bütün tarihi bilgilerimizi değiştiriyor. Burada neler var arkadaşlar? İkiz T şeklinde taşlar var, hayvan figürleri var.
Bunlar çok büyük, çok ağır. Bunlar insanların nasıl yapıldı, yaptığı daha tam olarak bilinmiyor. Ama Göbekli Tepe deyince şunu bilin. Bir, Şanlıurfa'dadır. İlk defa en erken tarihli dini mimari burada yapılmıştır. İnsanlar daha yerleşik hayata geçmeden dini mimari yapmışlardır. Göbekli Tepe o zaman Şanlıurfa dedik. Geriye ne kalmıştı? İki tane daha yer söylemiştik. Çayönü. Çayönü Diyarbakır'da arkadaşlar. Burada ilk köy yerleşmelerinden biri. Çatalhöyük. Bu da Konya'da. Bu da Dünya Miras Listesi'nde. Bu da ilk yerleşim yerlerinden biri. Yani insanların ilk şehir yerleşkelerinden biri de Konya Çatalhöyük'te. Ziggurat ve satraplık terimlerini açıklayın demişiz. Ziggurat arkadaşlar Mezopotamya uygarlıkları tarafından yapılan tapınaklar. Yalnız burada gözlemde yapılıyor, bilimsel çalışmalar da yapılıyor. Yani ziggurat dediğimizin işte en altı depo, onun üstünde okul var, onun üstünde işte ne diyelim ibadethane var, onun üstünde de işte gözlem var. Yani Mezopotamya uygarlıkları bu zigguratlarda yaptıkları gözlem sayesinde takvimi falan buluyorlar. O zaman ziggurat dediğimiz neymiş? Bir tapınak, bir yapı. Satraplık dediğimizde arkadaşlar geniş topraklara sahip olan Persler satraplık denilen eyalet sistemini oluşturmuşlar. Yani topraklar çok büyük olduğu için ülkelerini böyle satraplıklara bölmüşler. İşte satraplık dediğimiz bu eyalet. Dokuzuncu soruyla devam edelim. Mısır medeniyeti hakkında bilgi verin demişiz. Arkadaşlar Mısırlılar Nil Nehri etrafında ortaya çıkmışlardır ve hieroglif yazıyı kullanmışlardır. Yani resim. Biliyorsunuz Sümerler çivi yazısını, Sümer, Mısırlılar da hieroglif yani resim yazısını kullanmışlardır. Hacim ve alan ölçmeyi öğrenmişlerdir. Piramit denilen anıt mezarlar yapmışlardır. Kimler için arkadaşlar? Firavunlar için, yani tanrı kralları için. Mimari, astronomi, matematik ve tıpta ilerlemişlerdir. Özellikle mumyacılıkta ilerlemişlerdir. Mısırlar ilk defa güneş yılı takvimini yapmışlardır. Bir yılı üç yüz altmış beş gün olarak hesaplamışlardır. Bunlar Mısırlarla ilgili bileceğiniz önemli bilgiler. Unutmayalım, tekrarlayalım. Resim yazısını kullanıyorlar, hieroglif. Piramit denilen anıt mezarlar yapıyorlar. Kimler için? Firavunlar için. Güneş yılı takvimini kullanmışlardır. Ayrıca matematik, tıp, astronomi, özellikle mumyacılıkta ilerlemişlerdir. onuncu ve son sorumuz Anadolu'da kurulan ilk çağ medeniyetlerini yazın demişiz. Arkadaşlar Hititler, Urartular, Frigyalılar, Lidyalılar ve İyonlar, bunlar Anadolu medeniyeti. Bunlarla ilgili kısa bilgi verelim. Hititler nerede kurulmuştu? Çorum civarında. Hititler deyince aklınıza ne gelsin? Tavananna denilen kraliçeleri var. Pankuş denilen meclisleri var. Anal denilen yıllıklar tutmuşlardır bunlar arkadaşlar. Urartular deyince aklımıza ne gelsin? Van civarında Tuşba'da kurulmuşlardır. Sulama kanalları yapmışlardır. En önemli tanrıları Haldi'dir. Frigyalılar deyince aklımıza e, Ankara Gordion'da kurulmuşlardır. Polatlı civarında. İşte tarıma çok önem vermişlerdir. Tarımla ilgili ağır cezalar içeren kanunlar yapmışlardır. En önemli tanrıları Kibele'dir.
Başka Lidyalılar. Lidyalılar arkadaşlar tarihte ilk defa parayı kullanmışlardır. Manisa civarında kurulmuşlardır. Perslerin yaptığı kral yolunu kullanarak zenginleşmişlerdir. İyonlar deyince de İzmir'deki şehir devletleri gelsin. Bunlar Yunan medeniyeti. Bunlar da bilim ve sanatta ilerlemişlerdir. Evet, dokuzuncu sınıfla ilgili hazırladığımız klasik yazılı videomuzu burada tamamlıyoruz. Bu sorular çıkabilir. Bu soruların dışında başka sorular da çıkabilir. Çünkü ünite bayağı geniş. Arkadaşlar bu soruların, bu videonun yeterli olduğunu düşünmüyorsanız sizler için biz ne yaptık? Üniteleri tek tek soru cevap şeklinde işledik. Bunları yine kanalımızda bulup izleyebilirsiniz. Umarım herkes yüz alır. Herkese başarılar diliyorum.